Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Ukrayna'dan dünyaya mesaj, Türkiye ve Bayraktar T B iki'ye övgüler yağdırdılar. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba, savunma sanayinde doğan ciddi boşluğu içinde Türkiye'nin de olduğu birkaç ülkeyle beraber çözüme kavuşturduklarını açıkladı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba, Türkiye'nin Ukrayna'ya verdiği desteğe ilişkin ihtiyaçları olan silahları birçok ülkeden alamadıklarını ve içinde bulundukları bu krizi Türkiye gibi birkaç ülkeyle beraber çözdüklerini açıkladı. NATO sürecine de değinen Kuleba, Ukrayna NATO'nun bir üyesi olacak ancak zamana ihtiyacı var. NATO üyesi olana kadar etrafımızı diğer ülkelerle çevirmeliyiz. Dünyadaki bazı önemli ülkeler farklı siyasi sebeplerden dolayı bizlere silah satışını reddetti. Bu sert bir gerçek. Ancak Türkiye, Amerika ve İngiltere gibi ülkelerle anlaşarak askeri ve teknik alandaki sorunlarımızı bu şekilde çözdük ifadelerini kullandı. Ukrayna, Türkiye'den aldığı Bayraktar T B ikilerle bugüne kadar binin üzerinde Rus askerini öldürdü. Kimse buna inanmıyordu. Ancak bu şekilde Ukrayna'nı NATO'nun geniş imkanlar programıyla birleştirdik ifadelerine de değindi. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.